Petrol Ofisi'nden aktif 3 teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sunar.
İyi akşamlar millet. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Adım Bay J. Bu işi çok uzun yıllardır yapıyorum. Hangi işi, ne işi diye soracak olursanız teessüf ederim. Ayrıca izah etmem gerekirse de bunu anlatmam o kadar kolay değil. Sunulmuş binlerce radyo programı, yüzlerce kötü kadın, şehvet, tutku, tehlike, aşk dörtgeni ve bununla birlikte gelen üzüntü, acı, elem, keder. Bunların sonucunda ulaşılmış bir ermişlik seviyesi, bir gamsızlık ve olgunluk vesaireyi size üç kelimeyle işte bunu yapıyorum diye anlatmamı istiyorsunuz. Bu olmayacak. Olmayacak. Üzgünüm. Niye böyle terssin Bay J? Kötü bir gün geçirdim biraz. Yani ben de biliyorum 28 senedir her akşam gelip şakalar yapıp kötü bir gün geçirdim dememi gerçekçi bulmuyorsunuz. Haklısınız ama bakın ben boş şeyler için şikayet eden bir insan değilim. Daha önce de sorunlar yaşadım ve bu sorun denen şeyin hayatın bir parçası olduğunu kabul ettim. Evet, kabul ettim. Sorunlarımız olacaktır. Onları hayatın bir rengi olarak kabul edip güzel zamanların tadını çıkartmak için. Hani salata sosu hazırlarsınız. İçine atıyorum hardalın tadını daha iyi almak için 2 damla limon ve bir çorba kaşığı koya soya sosu eklersiniz. Sorunlar da bunun gibi diye düşündüm ama sonra bir baktım bu soya sosu ve limon damlaları sadece hardalımın üstünde değil her yerdeler. Yani senin sorunun bu mu Bay J? Sadece hardalın değil, her yerde limon suyu ve soya sosu olması mı? Eğer gerçekten bunu anladıysan küçük titrek yarım kulak arkadaşım, evet sorunun bu, tamam mı? Mutlu musun? Aslında evet kabul etmem lazım, ben bozuluyorum. Yani işe yaramaz beyin hücrelerinin yarısı ölmüş bir sokak serserisi haline gelmem an meselesi ama o kadar yavaş oluyor ki bu. Siz farkına varmıyorsunuz. Bilakis şey diyorsunuz ya bu Bay J günden güne daha eğlenceli bir haline geliyor. Bebeğim o eğlence değil, tekila. Ve şimdi iyi kazanıyorum diye kaliteli. Daha sonra bilmiyorum. Dua edin maaşım düşmesin. Etrafımda çok fazla insan var. 7,5 milyar kişi. Evet. <laughs> Bu tipik şeydir biliyorsunuz değil mi? Adamın dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşündüğü nokta. <laughs> Görmüyor musunuz? 7,5 milyar insan. Hepsi benim etrafımda. Şuraya bakın. Allah'ım bunalıyorum. Ne istiyorlar benden? Tanrı aşkına. Tamam şu beni çılgın bir insan mıknatısı haline getiren seksi kadife gömleğimi çıkartıyorum. Dağılır mısınız lütfen? Ne olursunuz. Yeter bunaldım. Bazı dinleyicilerim gaylerden çok bahsediyorsun diyorlar. Kendini de gay sanılmaktan korkmuyor musun? Bu korkulacak bir şey değil her şeyden önce. Çok affedersin ama 48 yaşındayım. İnsanların hakkımda ne düşündüğüne önem veren biri olsaydım sizce bu programı sunar mıydım? Bu sunucuların çalıştığı radyoda. Ha?
Üstelik gayleri severim. Çünkü mutlu bir insanım. Ayrımcılık yapan insanların birinci özelliği mutsuz insanlar olmaları. Ben mutlu bir insanım. Komplekslerim, soru işaretlerim yok ki kafamda. Mesela evlenmeleri, evlilik kurumunun kutsallığına bir hakarettir diyen kişinin berbat bir evliliği olduğuna bahse girerim. Çünkü mutlu insanlar ayrımcılık yapmaz. Yani bu lafı söylemek için çok zavallı bir evliliği var demektir. Eğer onunki iyiyse eşininki kötüdür. Anladın? Bazen farkına varamıyor biliyorsun partnerinin çok mutsuz olduğunu. Mutlu olmaya çalışmak lazım. Değilsek sahneyi ve oyuncuları değiştirmek. Kafayı değiştirmek, sonra mutlu olunca herkesi zaten çok sevdiğinizi fark edeceksiniz. Kral Pop Radyo'ya hoş geldiniz. Selam millet, burası Kral Pop Radyo. Ben Bay J, sizi güldürüp eğlendirmeye geldim. Bu yüzden canınızı sıkarsam radyonuzu hemen kapatın çünkü başka kanallarda dinleyecek fazla bir şey yok. Pekala. Ya o değil de nefret ettiğim lafları bazen kendim kullanıyorum ve kendime gıcık oluyorum. Ya o değil de yani sen bir kapa çeneni başka bir şey anlatacağım ben anlamına geliyor bence. Manyak gibi kaba bir laf. O değil de. Neyse yani o değil de ailevi bir sorunumuz var. Ablam hamile ve babanın kim olduğunu bilmiyoruz. Ve yani 9 aday var ve ümit ediyorum bebek siyah çıksın, en azından baba adayları 3'e düşecek. Çok iyi bir insandır ablam. Herkese çok fazla güveniyor ama kararsız bir insan aynı zamanda. Ya hepsi çok şeker. Hangisi bir türlü karar veremiyorum. Neyse hep bir yeğenim olsun istiyordum zaten. Umarım siyahi olur. Çok havalı olur. Ben onu Little G Force Ambient Kareem Quadrastic falan gibi bir isimle çağırırım. Yo falan. O da beni muhtemelen ne haber ırkçı amcam nasılsın diye. Değilim. Ben çok iyi bir insanım ya. Dedim ya mutlu olduğum için ayrımcılık yapmıyorum. Sevgilim oyuncu turneye gitti. Gün boyu çok yalnızlık çekiyorum ve bayan bir ev arkadaşı arıyorum şu anda. Nasıl? Hayır, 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 erkek olmaz. Erkek arkadaşlarımla ev arkadaşlığı yaptım daha önce. Hiç hoş değil. Bir gün bak nasıl ayrılmaya karar verdim evden. Bir gün banyonun kapısı açık ve erkek ev arkadaşlarımdan biri duş alıyor. Ve duş perdemiz şeffaf. Peki tamam, eyvallah eyvallah. Buraya kadar problem yok. Buraya kadar problem yok aslında. Diğer ev arkadaşım da klozette tuvaletini yapıyor. Aynı banyoda. Elinde de cep telefonu oyun oynuyor. Tamam dedim Bay J oğlum, senin ayrılma zamanın geldi bu insanlardan. Ay, tek yapmaları gereken birbirlerine 10 dakika beklemekti. Hadi çok tuvaletin geldi, evde 2 tane tuvalet var. Ve işi uzatma, bırak oyun oynamayı, bir an evvel bitir git. Yok, yayılıyor kanka. Bu yüzden evet %100 eminim bayan ev arkadaşı arıyorum. Sevgilin geri gelince ne yapacağım Bay J? Bilmem, sizce her şeyi planlayıp organize olarak yaşayan birine benziyor muyum ben? Ha?
Beraber yaşamak için sevgili çok özel biri. Kavga edersin, aynı yerde yatmak zorunda kalırsın. Hoş değil. Benimle alakası olmayacak profesyonel para kazanan bir ev arkadaşı istiyorum. Mesleği konusunda da çok seçici değilim. Bir tek evde çalışmasın, günde 10 erkek gelip gitmesin falan, böyle saçma sapan detaylarım var yani. Sevgilisi olabilir mi Bay J? Ya aslında bir sakıncası yok ama bence adamın hoşuna gitmeyecek bu durum. Yani sevgilin kimle ev arkadaşı? Cehennem silahıyla. Evet. Die Hard lakaplı ağır siklet erkek Bay J'nin. Olmaz, o iş yaş. Aslında ıslak yerine yaş kelimesinin kullanılmasından hoşlanmıyorum. Ama bunun gibi bir deyimde de mecbur kullanıyorsun. O iş yaş olmaz mı? O işlerini de o iş ıslak dedin mi bakarlar saçma sapan. Bakmasınlar bana saçma sapan. İyi akşamlar. Kral Pop Radyo'yu dinliyor olmanız hepimiz için en doğrusu. <laughs> Adım Bay J. Bugün dinlediğiniz Kral Pop Radyo'daki 123. programım. Ne oldu? Etkilendiniz değil mi? Zaten onun için söyledim. Etkilenin diye. Şöyle söyleyeyim, patron bile son 6 ayda radyoya 123 kez gelmedi. İki sebebi olabilir. Bize çok güveniyor olabilir. Ya da bizi sevmiyor. Evet. Ay benim bu kadar harika bir radyom olsaydı ben ve benim gibi gibilerden bu çapulcu sürüsüne kullandıracağıma kendim kullanırdım. Neyse. Yani stüdyodaki alet edevatın fiyatı, masrafı bile. Bakın patronumu çok seviyorum ama çok uzun yıllar çalıştım onun için. Artık bana biraz daha fazla güven duymasını isterdim. Yani ne bileyim buradaki atıyorum 5. yılımda falan bana gelip ne haber Bayce, senle bir şey paylaşacaktım demesini isterdim. Bayce bir kenarda 14 milyon dolarım var. Sence ne yapayım bu parayla gibi bir şey mesela, anladın mı? Özel bir şey paylaşsın benimle. Hayvallah paradan hiç anlamam yani. Ona söyleyeceğim her şey parayı 2 günde 2 milyon dolara falan düşürür. Çünkü bakın açık konuşacağım. Ben bazen borsa düştü falan diyorlar ya. Ne anlama geldiğini bile bilmiyorum. Mesela borsanın düştüğünün. Utanç verici biliyorum. Koskoca Bayce finans dünyası ile ilgili en ufak bir fikri yok. Tamam hepsi güzel de küçük bir jest benim istediğim. Yani o sorsun ben de şöyle diyeyim. Ya patron ben 14 milyon dolar değil de daha çok 4 bin lira civarında paralara hakimiyeti olan bir insanım. İsterseniz bu 14 milyon doları 4 bin liralık parçalara bölelim. Her biri için ayrı bir plan yapalım. Ya da isterseniz bizim finans müdürü Ahmet Bey'le bir kahve içerken karar verin. Siz daha iyi bilirsiniz ama... Bazen ben ve mantığım ayrı düşüyoruz. Böyle zamanlarda işte ben patronla ilgili şakalar yapıyorum. Zeki biriyim. Bunun yapılmaması gereken bir iş olduğunu biliyorum. Sağduyulu bir insanım. Yaptığım şey doğru değil ama bazen zekam bir şey yap diyor. Mantığım garip bir şeyler istiyor benden. Mesela ne bileyim mikserde muzlu süt yapıyorum. Aklım diyor ki ya elini bir soksana mikserin içine bakalım ne olacak diye mesela. Ben de diyorum ki ama aklım. Hatta akıllım diyorum. Elimi oraya sokarsam elsiz kalırım. Korsan kancası gibi bir şey takmak zorunda kalırım. O da diyor ki hem korkak hem salaksın Bay J diyor. Kendi aklım bana. Korkaksın çünkü korkaksın. Salaksın çünkü eline ihtiyacın yok. Çenenle kazanıyorsun hayatını.
Öyle mi? O zaman istersen çenemi sokayım mikserin içine. Ha? Başıma çok kötü bir şey gelmeden rahatlamayacaksın değil mi pislik? Hayır, rahatlamayacağım Bay J. Senin içinde yaşamaktan nefret ediyorum ve senin gibi ay hoş geldiniz nasılsınız gibi sahte kibarlık taslamayacağım. Evet, acı çekmeni istiyorum. Ah, içimdeki yabancı diyorum ben aklıma, mantığıma. Evet, mantığın sensin diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani <laughs> olduğun kişi olmaktan memnun olmadığın için kendin olan kendinden bir yabancı gibi bahsederek kendi kendini rahatlatmaya çalışıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşım ne anlatıyorsun? Gerçekten anlamıyorum ama istersen bir de mantığıma sor. O da senin gibi manyağın teki. Merhaba dinleyiciler, Kral Pop Radyo'da Bay J'yi dinliyorsunuz. Sıradan bir radyo değil, sıradan bir radyo programı değil. Ve siz de bir gün alışacaksınız. Burada yayına başladığımda ilk ay boyunca biraz şikayet mesajları gelmiş bizim reklam bölümüne. Sonra övgü mesajları gelmeye başlamış. Hepinize çok teşekkür ederim fikrinizi değiştirdiğiniz için. Daha ne kadar <laughs> bekleyecektik bilmiyorum ama neyse. Yani arada bir de laf sokmam lazım, evet. Ya mevsim değişimi midir nedir? Sizde de aynı sorun var mı bilmiyorum. Sabahları uyanamıyorum ben ya. Size de oluyor mu? Saatin alarmı çalıyor. Kapatıp tekrar uyuyor musunuz arkadaşlar? Ha? Biliyorum ama bence yanlış yapıyoruz. Yani 11 saat uyumuşsun. Bir nevi ölümden dönmüşsün. Daha ne kadar uyumayı düşünüyorsun ha? Anlatabiliyor muyum? Yani ve uyanıyorsun ve yeniden bilincinin kazanmanı büyük törenlerle kutlayıp sevineceğine, hayata döndüğüne lanet olsun bilinçten nefret ediyorum deyip saate basıp tekrar uyuyorsun. Yanlış anlamayın, ben de seviyorum uyumayı. Zaten bence hayat dediğiniz ne ki? Uyuyana kadar yaptığımız bir şeyler işte. Evet, yani hayat dediğiniz şey uyumanıza karşı bir kasis, engelden başka bir şey değil. Ay uyandım, şimdi ayakta durmak zorunda kalacağım, denge kurmaya çalışacağım, insanlarla konuşmak zorunda kalacağım. Uyanık kalmak çok zor. Yine suyla yıkanmam lazım. Evet, bu hafta ikinci defa oluyor, başıma geliyor. İyi bir akşam diliyorum herkese. İyi nasıl iyi Bay J? Yani iyi çok kapalı bir kelime biliyorum. Aslında çok net görünümlü ama karmaşık ve içinde milyonlarca belirsizlik taşıyan bir önerme. İyi, herkes için farklı olduğu için iyi bir akşam dilerken ben herkesin kendine göre iyisini kastediyorum. Hayır, düşünün mesela çok güzel bir kız. Boşanıyoruz. Üzücü değil mi? Yo, çok iyi. Evet. Onu <laughs> oraya getirmeye çalışıyordum. Evet, peki bu işi tek başıma yapmam mümkün değil. Birlikte halledeceğiz dinleyici. Sen ortadaki tıknaz genç. Kazmayı al. Siz de çekingen duruşlu bayan. Lütfen küreği kavrayın. Bugünlere sizin gibi çıtkırıldım tavırlı insanlar sayesinde gelmedik. Nasıl? Ne yapacağımızı henüz bilmiyorum ama en azından hangi alet edevata ihtiyacımız olduğunu baştan tespit ettim. Ettim. Bay J ben ettim. Bir kürek ve bir kazmanın çözemediği çok az sorun gördüm. Nasıl bir örnek vermemi istiyorsunuz? Peki çok kolay. Mesela 4 trilyon liranızın bulunduğu bir şirket konkordato ilan ediyor.
Batıyor yani. Kürekle bir çukur kazabilirsiniz. Sonra da kazmayı sivri ucu size bakacak şekilde yerleştirip kendinizi üstüne bırakabilirsiniz. <laughs> Şaka ediyorum, şaka ediyorum. Para asla sizden daha önemli olamaz. Bunu unutmayın lütfen. Ama Bay J, sen bile alıştığın zengin yaşamdan bir günde vazgeçebilir misin? Öncelikle yaşantıma zengin dediğiniz için çok teşekkür ederim ama çoğul boşanmalar yaşayıp bir de çocuklu olduğumu unutuyorsunuz. Ben bu zenginliğin Z'sini görmedim henüz. Yarın işsiz kalsam farkı anlayamam. Ama ilginç şeyler yaşıyorum bu programda. Size haber araştırırken acayip şeyler buluyorum. Ahtapotların 6 kolu varmış. Oktopus, okto 8 anlamında ama 6 kolu varmış. Sanıldığının aksine 8 kola değil 6 kol ve iki bacağa sahip oldukları ortaya çıkmış. Ahtapotların iki uzun dokungaç şeklindeki kollarının gerçekte bacak olduğu ifade ediliyor. Bilim insanları bu omurgasız hayvanların deniz tabanında iki ayağıyla hareket ettiğini, altı kolunu ise beslenmek için kullandığını keşfettiklerini söylemişler. Oh, fakat o zaman bu her şeyi değiştirir. Ha. Artık bambaşka bir denklemden bahsediyoruz o zaman. Ha? Ya yiyoruz bu hayvanın kollarını biz ya. Ne olur bana abuk sabuk bir yeri olduğunu söylemeyin. Diğer ikisinin bacak olduğundan emin misiniz gerçekten? Ha? Pekala, olduğunuz yerde kalın. Bay J, Kral Pop Radyo Stüdyosu'nda yayın masasının başındaki de değerli koltukta yerini aldı. Onun adı Bay J. Kendisi Türkiye'de akşam saatlerinde yayın yapan en iyi radyo komedyonu iddia ediyor. İddia ediyor. Olduğu diye bir gerçek. Kimse bu kanıya nasıl vardığını bilmiyor. İsterseniz soralım. Evet Bay J, neden Türkiye'nin en iyi radyo komedyeni olduğunuzu düşünüyorsunuz? Çok basit. Cebime bakıyorum, para var. Etrafıma bakıyorum, güzel kadınlarla dolu. Reytinglere bakıyorum, yukarılardayım. Hayatta hemen hiçbir şeyi doğru dürüst yapmadığımı da biliyorum. Büyük ihtimalle bütün bunlar şahane bir radyo programcısı olduğum içindir. Ve lütfen tadını çıkartın. Kral Pop Radyo'da tamamen bedava. Yani evet, arabanızda giderken benzin yakıyorsunuz. Tamam da suçu bize atmayın. Eve varmaya çalışıyorsunuz. İsterseniz ofiste yaşayın. Bize ne? Ha? Şimdi tuvalet komedisine geçiyoruz. İşte arkadaşlar, çok okumaktan elime geçirdiğim matrak bir haber daha. Almanya'da çalışan insanların yasalara göre her çalışma günü için 6 tuvalet molası hakkı varmış. Burada Kral Pop Radyo'da evet tuvalet aralarımız var ancak patron işleri hızlandırmak için klozet kapaklarına zeytinyağı sürüyor. Babam küçüklüğümden beri bana şöyle derdi, hala evden çıkar. Bak evlat, evden çıkarken muhakkak çişini yap öyle çık. Gittiğin yerde tuvalet olmayabilir. Bu yüzden burada bu tip bir sorun yaşamıyorum. Ay nasıl bir yere gideceğim de tuvalet olmayacak, anladın mı? Yani en kötü ormana gitsem her yer tuvalet değil mi? Çok cahilsin Bay J. Orman hayvanların evi bir kere, tamam mı? Ya tamam da nasıl ev ki bu, helal yok. Hayvan nereye yapıyor? İçine doğru mu yapıyor? Anlamadım ki. Allah Allah.
Evet, bu haber gerçekten süper. Japonya'da bir havayolu şirketi karbon emisyonunu azaltmak için yolculardan uçağa binmeden önce mesanelerini boşaltmalarını istiyor. Evet. Daily Telegraph'taki habere göre uçağa binmeden önce yolcuların tuvaleti ziyaret etmelerini isteyen yetkililer mesanelerin boş olmasının uçağın yükünü azaltacağını, bunun sonucunda da hafifleyen uçağın daha az yakıt harcayacağını belirtiyorlar. Bu uygulama işe yararsa havayolu personelini terminallerdeki uçağa giriş kapıları önüne dikecek ve personel yolculardan uçağa binmeden önce tuvalete gitmelerini isteyecek. Uçakların hafiflemesinin bir aylık dönemde karbon emisyonunda 5 tonluk azalma sağlamasını umuyor. Evet tabii, havaalanı tuvaletinin emisyonunu düşünen yok tabii. Hı. Evet. Havayolu şirketi aynı zamanda el ayak tırnaklarınızı kesmenizi, burnunuzu sümkürmenizi ve kulak kirinizden kurtulmanızı da rica ediyor. Ya bırakın ya, deli deli işler ya. Önce çişinizi yaptırırlar, sonra uçakta bira ikram ederler. Anlamıyorum ki ben böyle şeyleri. Ha? Niye ne? Hey, bir fikir benden hadi. Neden her yolcu yanında bir uçan balonla gelmiyor? Emisyon azalır. Ha? Pekala, iyi akşamlar millet. Biraz yorgunuz ha. Ha. İlk programımdan sonra gazetelerdeki yorumları hatırlıyorum da. İşte bu manyakça ama doktora gerek yok. Artık bir yere gidemez. Kadınlar onsuz mahvolur gibi sonra röportajlar tabii. Peki diye sormuştu bayan röportör. Kadınlarla ilgili bu kadar atıp tutuyorsunuz, ahkam kesiyorsunuz. Ya yayın yönetmeniniz bir kadın olsaydı? Şöyle demiştim, bebeğim şu an üzerimdeki kazağı bile senin için giydim. Kadınlar benim her şeyim. Tabii ki olur. Bayan yayın yönetmeni özellikle olsun zaten. Zaten ben dominant değilim. Bu yüzden bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Emir versin, emir versin. Bir şeyler yüklesin, emir versin. O istesin ben yapayım. Saçın çok güzel bu arada. Koklayabilir miyim? Bay J benim adım. Türkiye radyo akşamlarına güneş gibi doğduğumda eminim insanlar ileride hayatlarının çok önemli bir parçası olacağımı tahmin etmemişlerdi. Kral Pop Radyo'da canlı yayın. Neyse, dün kız arkadaşlarımdan biriyle sohbet ediyoruz. Ciddi bir şey yok aramızda. Yüzeysel bir ilişkimiz oldu ama beklenti içinde değiliz. Yani sevgilinden ayrıl, benimle birlikte ol. Hala bana bir otomobil almadın, bana bir daire almadın. Yok öyle şeyler. Kızı rahat bıraktım. Ne zaman gücü olursa o zaman alsın. Değil ki açım açıktayım yani, anladın mı? Evet. Neyse. Sohbet konumuz neydi diye merak edecek olursanız ne iş yapıyorsun dedim. Çünkü bana hani yüzeysel de olsa ilişkiniz olmuş birine artık adını soyadını falan sormak görgü olarak doğru olanı yapmak gibi geliyor. Ne iş yapıyorsun diye sordum. Hiçbir şey yapmıyorum şu anda dedi. Aslında dürüst olayım, hiçbir şey yapmayan kızları çok seviyorum. Hedef profilim. Çünkü ne zaman ararsam arayayım, yok bir işim yok. Geliyorum diyor. Güzel.
Tarihte bugün sayfaları çok zengin değildi. Ben de bir haber buldum. 1906 yılında bugün Berlin'de toplanan 1. Telsiz Telgraf Kongresi'nde SOS tehlike sinyali olarak kabul edildi. Benim tehlike sinyalim hala aynı. Aa, imdat! İmdat! Çünkü SOS İngilizce, Türkçesi sos. Sos diye yazılıyor. Sadece otel mutfaklarında Chateaubriand'ın sosu konmayınca tehlike sinyali olarak kullanılabilir. Bu arada bazı dinleyicilerim programlarımın yazılı metinlerini ne şekilde elde edebileceklerini soruyorlar. Vallahi bunu hesaba katmamıştık. Bu yüzden size postalayabileceğimiz veya yayınlandığı bir internet sitesi yok. Ama bu kadar ilgi olduğuna göre hani ben elimden geleni yapayım. İsterseniz şöyle yapalım. Ben iyice yavaş konuşayım, siz yazın. Adım Bay J. Kral Pop Radyo'nun has elemanlarından biriyim. Yani aslında herkesten vazgeçebilirler ama benden asla. Ama tabii bu kadar kişinin çalıştığı bir yerde öne çıkmak doğru olmaz. Nefret eder sonra herkes. Bak bu Bay J patronun gözdesi. Hep kayırır. Maaşını bile yeni banknotlarla ödüyorlar. Sıfır, gıcır. Bense eski ve seri numarası alınmamış banknotları tercih ediyorum. Çünkü eninde sonunda burada nasıl para kazandığımı fark edecekler. Aha. Birçok dinleyicim bana bu kadar program malzemesini nereden bulduğumu soruyor. Ben de onları hemen ayda 200 liraya bu programı benim için yazan çocuğa yönlendiriyorum. Siz de ödeyin, size de yazsın diye. Olmuyormuş değil mi o zaman metin yazarı bulmakla? Üzülmeyin, dünyada daha bir sürü meslek var. Mühendis falan olun, çok eğlenceli. Macaristan'da bir kaçak internetten biriyle randevulaşınca yakalanmış, kanun kaçağı. Bir hapishane kaçağı internet eş bulma sitelerinden birine tam resmini ve özelliklerini girmiş. Bir kadınla mesajlaşmış uzunca bir süre. Sonunda randevulaşmışlar. Hatta adam randevuya giderken bir de nişan yüzüğü almış. Ancak buluştukları pastanede kadının sadece bir erkek olduğunu değil, aynı zamanda kendisini tutuklamaya gelen bir polis olduğunu fark etmiş. Ama evlenmeye niyetli olduğunuz zaman kolay vazgeçmiyorsunuz. Şey demiş, kimse mükemmel değildir, seni yine de seviyorum. <laughs> Ay, ben de bir keresinde internette tanıştığım biriyle çıkmıştım. Kadın çıkmıştı. Evet. Bu adamınki daha iyi. Öyle söyle. Evet. Bu adamınki çok daha iyi. Arkadaşlar, internette tanıştığı biriyle randevuya giderken evlenmek maksadıyla yanında yüzük götüren biri, belki de bu adam hapishane bağımlısı olabilir. Ne diyorsunuz siz ha? Bence öyle. Bence öyle. Herkese iyi akşamlar. Umarım gün içinde her şey dilediğiniz gibi gitmiştir. Gitmediyse de hey, iyi ki siz değilim. Evet. Ben güzel bir gün geçirdim.
Sabah erken saatte eve geldim. Sabah erken saatte eve geldim. Hani sevgilimin yanına uzandım. Yatağa uzandım çünkü kanepede uzansaydık ya, orada kanepeye uzanacaktım. Sonra uyandım, bana saat kaçta geldin sen dedi. Gece 1'de dedim. Saçmaladım dedi. Gece 1'de uyanıktım. Kimse girip çıkmadı ki eve. İşte bu tip beklemediğimiz durumlarda biz erkekler çok saçmalıyoruz. Hemen cevap vermek zorundasın. Biraz gecikirsen cevap verme, zaten yalan olduğu belli. Şey dedim, ha söylemeyi unuttum. Manchester saatiyle 1'de geldim ben. Evet. Manchester. Neden ki? Çok saçma dedi. Saatini niye Manchester saatine göre ayarladın? İşte o noktada daha cevap vermenize gerek yok. Soruların sizi sıktığını ve paranoyak davrandığını ima etmek için üste çıkmanız lazım. Çünkü senden bıktım ve 2 saat öncende yaşamak istiyorum. Nedir bu sorular ya? Aa! Deli deli. Dinleyiciler, Kral Pop Radyo'dasınız. Biliyorum inanması biraz güç ancak gerçekleri bilmenizde fayda var. Dinlediğiniz DJ gerçek etten kemikten bir kişidir. Evet. Her ne kadar kapasitesi ve yaptıklarıyla uzaydan gelmiş havası verse de unutmayın, iyi bir aktör sizi her şey olduğuna inandırabilir. Bana yıllardır sorarlar, Bay J, kadınlarla bu kadar başarılı olmanın sırrı nedir diye. Asla kendiniz olmayın, başkası olun diyorum. Ondan sonra sizden sıkıldığı anda kendiniz olmaya başlayın. Selam bebeğim, sakalım mı? O sakal değil, hareket etmeden aynı yerde durması için eğittiğim tüylü bir hayvan. Ne biliyor musunuz? Yıllardır bir sorun yaşıyorum ve çözemiyorum. Şimdi son 6 yıldır çöp bidonumu çöpe atmaya çalışıyorum. Her dışarı çıkarttığımda almıyor çöpçü. Sanki yemin etmiş. Olmaz, ölürüm de almam. Sonra çöplerini nereye atacak? Ne düşünüyorum değil mi? İnsanlar bir şey için ölürüm derler ya. Mesela ay o marka çanta için ölürüm mesela. Ben burada ne dediklerinin farkında olduklarını düşünmüyorum. Ciddiyim. Yani almak istediğiniz bir şey için ölümü göze almak oldukça abartılı arkadaşlar. Siz öldükten sonra o çantanın sizde olmasının ne anlamı var? Üstelik siz öldükten sonra kim onun sizin olduğunu bilecek ve tadını nasıl çıkaracak? Tabii burada bahsettiğimiz bir tabut değilse mesela. Ay bu tabut için ölürüm. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> İyi hafta sonları.
Petrol Ofisi'nden Aktif 3 teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sundu.